Atakum ilçesindeki özel bir hastanenin önünde meydana gelen olayda polis memuru A E, annesi D E ile birlikte hasta olan kızı İ E'yi hastaneye kontrole götürdü. A E aracını durdurup kızını ve annesini araçtan indirirken, yaşlı kadın araçtan inerken güçlük yaşayınca arkadan gelen minibüs sürücüsü aracıyla korna çaldı. Bu sırada A E ile G S arasında tartışma çıktı. G S minibüsüyle polisin özel aracına birkaç kez ileri geri gelip çarpınca polis aracın yanında bulunan polis memuru A E ve annesi D E minibüsün çarpması sonucu yaralandılar. Hastaneye kaldırılan yaralı anne ile oğlu tedavi altına alındılar. Polis tarafından gözaltına alınan minibüs sürücüsü G S, kasten yaralama, tehdit, hakaret ve mala zarar verme suçlarından bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren G S, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.